Eşler arasındaki evlilikte görev ve fedakarlıklar, sorumluluklar hakkında gelen soruları sizlere cevaplandırmak istiyorum. Çünkü hepimizin bildiği gibi evlilik toplumun en küçük birim, birimi hem de temel yapısını oluşturan bir birim. O yüzden en küçük olarak olmasına bakmayın ama en çok toplumda ilerlememizi sağlayan evlilik bilincinin oluşturulmasıdır. Şu anda baktığımızda insanlar, e, devlet evlilik birlikteliğini sağlayabilmek için bazı sorumluluklar ve yükümlülükler getirmiştir. Biz zannediyoruz ki evlendiğimizde evlilik hakkında bilgilerimizin çok düşük olduğunu görüyoruz. Sadece sevmek yeterli, hemen evlenelim, her şey bitti, güllük gülistanlık olacak. Böyle bir şey maalesef ki yok. Burada şunu açıklamak istiyoruz ki kanunlar sayesinde evet evlilikte eşlere düşen görevler çok farklı. Ee, sorumluluklar net bir şekilde belirlenmiş. Çünkü eşlere düşen bu sorumlulukların birlikte sürecin getirilmesi gerekiyor. Ben ayrı at koşturacağım, diğeri ayrı at koşturacak, kimse kimseye karışmayacak gibi bir durum kesinlikle yok. O yüzden evlilik birlikteliğini bilerek burada bizim görevlerimiz nedir evlilik içerisinde ve bunun yanında da sorumluluklarımızı bildiğimizde, bu görev rollerimizi üstlendiğimizde neler yapmamız gerekiyor ve fedakarlık nedir? Eşlerin birbirlerine genellikle şunu söylediklerini duyuyoruz. Ya ben işte görevlerimi getiriyorum yerine daha benden ne istiyorsun? Evet, evlilik biraz da fedakarlık ve hoşgörü gerektirir. O yüzden sadece e, evliliğe maddi yönden bakmamak, tek taraflı bakmamak gerekiyor. Evlilik tek taraflı değil, çift taraflı ilişkinin birlikte yürümesidir. Ve burada e, manevi duyguların ve değerlerin korunması gerekiyor. Manevi değerlerimizi ve oradaki e, bizim kendi hissiyatımızı korumazsak eşler sevgi ve saygı çerçevesi içerisinde ilerleyemediklerini görüyoruz. Bu esnada birbirlerine de sadık kalmalarını da bekleyemiyoruz. Evliliği e, yürütmemiz için bizim öncelikle birlikteliği sağlamamız gerekiyor. Yani sadakatli olmamız gerekiyor. Birlikte yaşamaya karar verdikten sonra burada dayanışma ve birbirimize yardımcı olma. İşte burası görev dediğimiz ve fedakarlığın içinde bulundurduğu yer. Ve çocuklara bakma olabilir, bunları yetiştirme, çocukları birlikte yetiştirme, e, giderlere katkıda beraber olma, meslek seçimleri, bunlara özen gösterilmesi gerekiyor. Denklik dediğimiz kavram çok önemli. Evlide, evlilikte özellikle eşlerin hakları ve yükümlülüklerinin de paylaşılması gerekiyor. Peki o zaman şunu diyebilir miyiz? Ee, evlilikte görev nedir? Yani görev ve fedakarlık ikisi birbiriyle aynı gibi görünse de aslında birbirinden çok farklı bir kavram. Burada görevler e, hepimizin bildiği gibi eee, birbirimize olan yükümlülüklerimiz evlendiğimiz eşimizle beraber ve buradaki sevgi, bunun yanında saygı, bunun yanında hoşgörü ve en önemlisi güven ve destek. Bu güven ve desteğin yanına bir de anlayışı kattığınız zaman bu baharatlar böyle, aaa, armonili, harmonili olduğu zaman ne yapıyor? Duygusal olarak birbirimize yakındalığımız farklı, eee, birleşiyor ve pratik hale gelmeye başlıyor ve evlilik bu şekilde de sağlıklı bir şekilde ilerlemeye yol alıyor. Ama biz burada bazen şunu diyoruz, ya ben görevlerimi yapıyorum, evet çok güzel ama eşlerim bir diğerine, eee, yapmış olduğu hastayken, eee, örnek veriyorum, örneklendiriyorum, hastayken ona hoşgörülü davranıp işte sen yat ben senin görevlerini üstlenirim demesi burada bir fedakarlık oluyor ve bu fedakarlığı da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Eşlerden biri diğerine duygusal ve maddi destek sunuyorsa, e, birlikte karar almayı, e, kendilerine, e, virt edinmişlerse o zaman ne oluyor burada? Birlikte ve beraberliğin içerisinde görevler tam yerine getiriliyor. Ama şöyle düşünün, bir erkek var, evindeki görevleri yerine getirmiyor. Eee, ne de olsa benim eşim yapar, benim eşim halleder bütün görevleri diye, eee, sorumluluklarını da dahi eşine veriyorsa, eee, hanımefendi bir süre sonra bu sorumlulukların altında kaldığı için üzülmeye, kendisini değersiz hissetmeye başlar. En çok bizim terapi, eee, seans odalarında gördüğümüz konularda bu üzere oluyor. Yani tamam diyor, ben diyor birçok şeyi yapayım diyor, gideyim faturayı ödeyeyim, eee, market alışverişlerini yapayım, pazara gideyim, alışveriş yapayım ama hocam eşim sadece işte çalışıyor, geliyor, ondan sonrasında işte parayı kazandım diyor. Sadece işe gitmek bir görev midir? Eee, evet, bu bir görevdir ama bu fedakarlık değildir. Bu zaten iki kişinin birliktelik kurduğu evin içerisindeki o erkeğe verilmiş bir görevdir. Kadının görevi de evi torlayıp toparlama dediğimiz toplayıcı. Eee, erkek neydi? Avcıydı. Gidip orada onu avlanıp yani evinin, eee, sorumluluklarını yerine getirmesiydi. Ama bunun yanında evin içerisinde bir de çocuk varsa çocuklarla da ilgilenmesi gerekiyor. Ya ben işe gittim, geldim, ekmeğimi kazandım, işte evime de geldim, daha ne istiyorsun benden, dışarıda mı geziyorum gibi cümleler, eee, kişinin orada fedakarlık yapmadığını, görevlerini aksattığını gösterir bize. O yüzden burada özellikle değerli dinleyen, eee, dinleyici olan erkek, eee, arkadaşlarımıza, kardeşlerimize şunu belirtmek istiyorum ki tabii ki hanımefendilere de söyleyeceğimiz sözler var. Lütfen biz evet çalışmakla yükümlüyüz. Biliyoruz ki Türkiye Cumhuriyeti'nde bize verilen, eee, dünyanın her yerinde de aynı ama özellikle bizde Kavram nedir? Erkek evin sorumluluğunun hepsini almak zorunda, dış sorumlulukları. Kadın da iç sorumlulukları almak üzere eğitilmiştir ve yetiştirilmiştir. Ama biz bunları şimdi unutup da ben sadece işe gidiyorum, işte işten geliyorum ve bundan sonrasında da benim görevim bitti. Hadi ben gel orada uzanayım, televizyon seyredeyim, eee, işte evdeyim daha ne istiyorsun deyip telefonla orada, eee, ilgilenmek bir süre sonrasında çocuklarla ilgilenmemeye, eşin bütün sorumlulukları da, eee, eşinin de bütün sorumluluklarını kadının alması kadını yıpratmaya başlıyor. En sık gelen bize sorulardan bir tanesi de bu. Eee, hocam diyor, eşim bana görevini yerine getirdiğini söylüyor. Daha benden ne istiyorsun? Çok şımardın sen diyor. Ben ne yapmam gerekiyor diye sorduğunda, eee, ne beklediğini soruyorum kadına. Nasıl bir ilgi, nasıl bir, eee, alaka bekliyorsun? Şunu istiyorum diyor. Yani beni diyor hayatının merkezi yapsın ama bu yanlış anlaşılıyor erkekler tarafından. Hayatının merkezi yapsın dediklerinde bir kadın olarak ben de bunu, eee, açıklama yapmak istiyorum konuştuğumuzda. Yani kadın neden hayatının merkezinde olmak ister bir erkeğin, bir evliliğin içerisinde? Yani biz bir aile olduk ve eşim, eee, kendi kök ailesinden, arkadaşlarından, eee, önce beni düşünüyor olduğunu görmek istiyorum. Bir plan program yaparken arkadaşlarıma, anneme babama sorayım değil de önce eşimle biz bir evlilik kurduk ya, onunla birlikte bir istişare edelim, bunu duymak istiyor. Yani merkezden maksat bu aslında. Ama burada erkek şöyle düşünüyor konuştuğumuzda da, biz hükmedilmek istemiyoruz. Aslında kadın orada hükmedici değil, hükmetmek istemiyor. Birlik ve beraberliği nasıl sağlaması gerektiğini anlatmaya çalışıyor. İşte burada da biz ne yapıyoruz? Diyoruz ki iletişiminizi nasıl kuruyorsunuz? Orada yapıcı mı yıkıcı mı dil kullanıyorsunuz? E, kadın bir süre sonra, ııı, yılıyor, yani tükenmişlik sendromu içerisine giriyor. Anlatıyorum, anlatıyorum, eşim anlamıyor. Benim burada nasıl davranmam gerektiğini biliyorum ama artık cümleleri, eee, düzgün bir şekilde kurmak istemiyorum ve karşı tarafa artık öfkeyle birlikte hakaret edici, kıyaslayıcı, aşağılayıcı cümleler de kullanıyorum demeye başlıyor. Çünkü karşı taraf her defasında görevlerini yerine getirdiğini iddia ettiği için evlilik bir süre sonra iddia makamı haline gelmeye başlıyor. Yani sorgu odası gibi oluyor ve kişiler birbirlerini, kendilerini bireysel olarak savunmaya giriyorlar ve burada da çatışmalar başlamaya, eee, oluşmaya başlıyor. İşte burada dürüst ve açık bir şekilde iletişim kurmamız gerekiyor ki eşimizle duygularımızı, endişelerimizi, hayallerimizi açıkça paylaştığımızda eee, durumu netleştirmiş oluyoruz ve ben şu anda kendimi yalnız hissediyorum demekle sen hep beni bırakıp bırakıp gidiyorsun, eee, birlikte zaman geçirmiyoruz diye suçlayıcı dil kullanmak arasında çok büyük bir fark var. Orada, eee, eşinize ben kendimi yalnız hissediyorum ve birçok olayı da kendi başıma üstesinden gelmek zorunda kaldığım için sorumluluklarımın ağır olduğunu düşünüyorum. Biraz bu sorumlulukları paylaşabilir miyiz demesi gerekiyor. Ve bunun yanında çiftler birbirlerine, hani burada kesinlikle şu anlaşılmasın, kadın ve erkek ayırdımı değil, kadının ve erkeğin evliliğe bakış açılarını anlatmaya çalışıyorum. Çünkü hep şunu duyuyoruz ki ben kadınları anlamadım, ben erkekleri anlamadım diyen evliliğin içerisindeki bireyler çoğalmaya başladı ve insanlar evlilikten uzaklaşmaya başladı. Diyoruz ki lütfen evlilik güzel bir kurumdur ama bunu hakkıyla eğer yürütebiliyorsanız, bunun için de önceliklerden bir tanesi empati yapabilme yeteneğini kazanabilmek. Yani eşinizin sorumluluk almamış olmasının arkasında bir sebep olabilir. Önce bunu dinlemek gerekiyor yargılamadan önce. Belki de kişisel bir sorunu olabilir, stresli olabilir, öfkeli olabilir, zorlayıcı durumlarla belki başa çıkmakta zorlanıyor olabilir. İşte burada ben olsaydım ne yapabilirdim eşimin yerinde diye iki taraf da bunu sorgulaması gerekiyor ve birlikte çözüm yolları üretmesi gerekiyor. Hemen gidip de bir arkadaşından bir akıl alması, fikir alması değil de eşiyle oturup önce onu anlayıp sadece sorunu dile getirmeden çözüm odaklı, sorundan ziyade nasıl çözüm bulabiliriz? Evet, böyle bir sorun var ama bir ben burada ne hissediyorum, ne düşünüyorum onu anlatıyorum. Karşı tarafta evlilikteki görevleri, eee, iş paylaşımını, görev paylaşımını nasıl yapmaları gerektiğini konuşarak orada çözüm üretmeleri gerektiğini ve planlar yapmaları gerektiğini söylüyorum. Ve sınırlarını netleştirmeleri gerekiyor. Bazen insanlar birbirlerinin alanlarına giriyor. Yani evet evliyiz, orada sınırlarımız olacak ama çok fazla büyük sınırlarımız olmayacak. Bunun yanında birbirimizin alanlarına saygı duymamız gerekiyor. Eee, görevlerimizin yanında sorumluluklarımız, sorumluluklarımızın yanında fedakârlığımız ama bunun yanında da alanlarımızı koruyarak. Yani, eee, atıyorum haftanın bir günü en azından beylere müsaade edilip, eee, arkadaşlarıyla buluşmaya gitmesine müsaade edilmesi gerektiği taraftarında olan bir danışmanım ben. Çünkü insanlar o, ııı, ihtiyaçlarını da gidermek gerekiyor. Sadece evle evlendik ve hep aynı eşimizle beraber her yere birlikte gidip geleceğiz anlamında gelmiyor. Bir nefes alması gerekiyor. Ev içerisinde eşyalarımızı yerleştirirken keza aynı şekilde alanlarımızı korumamız gerekiyor. Yani en çok gördüğümüz toplumda erkeklerin çok küçük bir alanı vardır, kıyafet alanı vardır ama kadınların, eee, gardıropları, eee, daha büyüktür. İşte burada da, eee, bir alan, eee, işgali edildiği de görülebiliyor. Küçük gibi görülebilir ama büyük kaoslara neden olabiliyor daha sonrasında.
Ve o zaman diyoruz ki sınırlarınızı netleştirin. Eşiniz sürekli olarak sorumluluklardan kaçan biri ise erkek veya kadın fark etmiyor. Belki bayan temizlik yapmayı sevmiyordur, haftada bir defa yapıyordur. Erkek için bu onun pasaklı olduğu anlamına gelebilir, temizlik yapmadığı anlamına gelebilir. Evde yemek yaparken belki kahvaltı türü akşam yemeği olarak hazırladığında eş orada büyük yemekler bekleyebilir. Ana yemekler, ana menüler bekleyebilir. Kadın bunu ya-, eğer her haf-, her gün aynı şekilde yapıyorsa evet burada bir, e, görevde aksama vardır. Ama arada bir bu yapılıp da bu genellemeye vuruluyorsa burada çatışmaya neden olur. Yani kişi karşı taraftaki insanın dikenlerine bakıyor, güllerine değil diyebiliriz. İşte burada diyoruz ki sorumluluktan kaçan bir eşiniz mi var yoksa sorumluluklarını almasına rağmen görevlerinin dağılımını tam yapamayan bir bireyle mi evlisiniz? Eğer bu konuda bir değişiklik yapılması gerektiğini açıkça karşıya ne hissettiğinizi ve nasıl yapılması gerektiğini ifade ederseniz sorunlar çözülebilir. Peki pozitif pekiştirme diyoruz. Yani eşiniz sorumluluk almaya başladığında bu davranışı takdir ediyor musunuz? Onaylıyor musunuz? Veya pozitif pekiştiriyor musunuz? Yoksa devamlı eleştiriyor musunuz? Mesela çocuklarınıza bir ücret veriyorsunuz ve bir baba olarak, e, cebinizden biraz fazla miktar veriyorsunuz ama çocuklara burada nasıl parayı yönetmesi konusunda bilgi vermiyorsunuz. Örneklendiriyorum. Ve, e, daha sonra anne tabii ki, e, her Türk kadını gibi çocuğun elindeki parayı alıp kendi cebine indirmiyor bakın. Orada çocuklarının haklarını korumak için ayrı bir yere koyar ve ihtiyacınız oldukça, oldukça çocuklar bu parayı alabilirsiniz. Yoksa çocuklar ne yapıyor? Onu cüzdanında alıyorlar. Böyle olaylar da yaşanıyor. O yaşanmış olaylardan da örnekler veriyorum. Ee, bu tür vakalarla karşılaştık. Ee, çocuk bunu mesela atıyorum beş yüz lira, altı yüz lira. Evet, böyle bir miktar para veriliyor mu? Verilen, veren aileler var maalesef ki. E, çocuk bunu alıyor, okula götürüyor. Arkadaşlarının arasında, e, çok farklı bir konuma, e, z-, konuluyor ve an-, baba diyor ki çocuğun parasını diyor neden aldın diyor, hanıma soruyor. Hanım diyor ki bak suçlamadan önce beni bir dinle, beni tanıyorsun, çocuk sana parayı alıp rahatça harcamak için bunu söylüyor. Hayır diyor, ben diyor çocuğa diyor parayı kontrol etmesi için verdim. İşte bakın burada anne baba arasındaki tutarsızlık, davranış tutarsızlığı, orada çocuklara verecekleri eğitim hakkındaki pozitif pekiştirmeleri yapabilmeleri için oturup bir karara bağlamaları gerekiyor. Yani sınırlarını netleştirmeyen ebeveynleri görüyoruz. İşte evlilikte, e, ne yapacağız? Biz burada karşı tarafı takdir edebilmek için şunu diyebilir beyefendi. Hatun çok güzel, sen çocuğa verdiğin parayı almışsın, muhafaza etmişsin ve onları nasıl harcamaları gerektiğini öğretti, öğretmişsin. Çok teşekkür ederim demesi gerekiyor. Bu eşin görevidir. Annenin görevi de çocuklarını koruyup kollamaktır. O şekilde birlikte beraber, Birbirlerine zarar vermeden evlilik birlikteliğini oluşturduğunu ve yapı taşlarını oluşturduğunu bilmeleri gerekiyor. Onun için olumlu değişim ve motive için acil destek, eee, birbirlerinde sunmaları gerekiyor. Ve profesyonel destek almaları gerekirlerse eğer, e, ki bu şekilde sorunlar devam edip, e, çatışmalar yaşıyorlarsa burada da bir aile terapistinden yardım alması gerekiyor. Her tarafında sorumluluk alması gerektiğini unutmamamız gerekiyor. Bu benim sorumluluğum, senin sorumluluğun. Mesela atıyorum kadıncağız hastadır. Hayır, bu senin sorumluluğun, görevin. Ben bugün evi süpüremem deme hakkı yoktur erkeğin. O da kalkacaktır. İş birlikteliği içerisinde olaraktan orada birbirlerinin görevini yapabilirler. Eş eve geç gelecektir, çok yorgundur. Ee, oradaki dışarı işlerini bayan yapabilir. Ee, ama bazen duyuyoruz ki danışanlarımızdan, hocam eşim hiçbir zaman, e, market alışverişini, pazar alışverişini yapmaz. Hepsini ben erkek gibi üstleniyorum. E, çocukların sorumluluklarını, derslerini ben de üstleniyorum. Hepsini ben yapıyorum. Ve bir süre sonra ne olmaya başlıyor biliyor musunuz? Kadın kendini erkek gibi hissettiği için benim bir kocaya ne ihtiyacım var ki demeye başlıyor. E, o yüzden diyoruz ki evlilik birlikteliğinin bozulmaması için kadının oradaki erkeğin alması gereken sorumlulukları üzerinden alması gerekiyor ki kadın kendisini değerli ve önemli hissetsin. Zaten bunun altında da ne oluyor? Kendisini değersiz hissetmesi oluyor. O zaman diyoruz ki eşler hangi durumlarda fedakarlık yapmalı? Karşılıklı ihtiyaçlar dahilinde aile ilişkilerini, bağlarını güçlendirme, yani eşler birbirlerinin aileleriyle de, e, daha yakın ilişkiler kurmaya ve birbirlerinin sosyal çevrelerine katılmaya ihtiyaçları var. Bu da bir fedakarlıktır. Nasıl bir fedakarlıktır? Mesela beyefendinin veya hanımefendinin annesi hastalanmış. Eee, kadın gidip burada kayınvalidesine yardım etmek mecburiyetinde değil diye düşünenlerdenim. Karşı gelebilirsiniz, saygı duyuyorum düşüncelerinize. Ama eşini sevdiği için, eee, ve evlilik bilincinin içerisinde olduğu için eğer böyle bir kültürde de yetiştiyse zaten eşine olan saygısından dolayı gidip kayınvalidesine hizmet etmesi, eee, eşinin, eee, ailesine hürmet etmesi orada ne olmuş oluyor aslında? Fedakarlık olmuş oluyor. Mesela, e, eşler bayram geldiğinde senin ailen benim ailem kavgası yaparlar. Genellikle Türk toplumunda en çok yaşanan olaylardan bir tanesidir. İşte burada ne yapıyoruz? Bu sosyal çevrenin de baskısıyla birlikte, e, burada fedakarlık başlıyor. Yani evet, ben burada görevlerimi yerine eşime getiriyorum ama eşimin bir de ailesi var. Onlara da fedakarlık yapacağım. Evime çağıracağım, hizmet edeceğim. Kayınvalidem hasta, gidip ona bakabiliyorsam bu bir fedakarlıktır. Eşim için yapmış olduğum bir fedakarlıktır. Çok Küçük gibi görünebilir, çok önemsiz gibi görünebilir ama eşlerin en çok tartışma yaşadığı alanlardan, problemlerden bir tanesidir. Kariyer ve kişisel hedefler de bizim, e, özellikle, e, fedakarlık yapmamızı gerektiren önemli, e, olaylardan bir tanesidir. Bazen biri eşin kariyerinin ön plana çıkması ya da eğitim hedeflerine ulaşması için başka eşin, e, kariyerine veya günlük yaşantısına esneklik yapması. Atıyorum akademisyenlik üzerine çalışan bir beyefendi var. Hanımefendi orada çocuklarla ilgileniyor ve çocuklarının derslerini, ödevlerini yaptırıyor. Dediğimiz gibi alışverişi yapıyor, ço-, e, eşine hizmet ediyor. Bu fe-, bir fedakarlıktır. Çünkü eşin görevlerini de üstleniyordur burada. Bu tür fedakarlıklar karşılıklı anlayışa ve ortak hedeflere dayalı olarak yapıldığı zaman lezzeti daha ayrı oluyor. Zaman ve ilgi paylaşımı da yapılması gerekiyor arkadaşlar. Eşler birbirinin du-, duygusal ihtiyaçlarını gidermek zorundalar. Duygusal ihtiyaçlarını karşılayabildikleri sürece de huzur ve mutluluk, e, o evi ambiyansını değiştirecektir. E, bunun için de kaliteli zaman geçirmek dediğimiz bir saatte olsa zaman dilimini birbirine ayırması gerektiğidir. E, burada da il-, karşılıklı şekilde bu paylaşıldığı zaman benim işim var, ben şu anda kendimle ilgileneceğim, kendime zaman ayıracağım demek yerine birlikte zaman geçirildiğinde bu da bir fedakarlığa geliyor. Ama bazı danışanlar diyor ki olur mu hocam diyor, benimle evlendiyse diyor bu sorumluluğu yerine getirecek diyor. Hayır arkadaşlar, orada sizinle kaliteli bir zaman geçirmesi, size yemeğe götürmesi, bir tatile götürmesi, e, bunlar da bir fedakarlıktır. Ama burada ne yapıyoruz biz? Parası, hocam götürecek diyor bazı danışanlarımız. Beni diyor tatile götürecek evlendiyse ama maddi imkanı yoksa, zamanı yoksa ve bunu götüreme, götürememeyecek olmasına rağmen sizi götürüyorsa işte bu da bir fedakarlıktır. Orada da bir takdir gerekiyor, bir teşekkür gerekiyor. Yani burada da es geçmemek gerekiyor. Erkeksin, kazanacaksın, eve yemek getireceksin ama bunun dışında benim ihtiyaçlarımın dışında da bir şeyleri yapacaksın, lüks olan, e, şeyleri de yapacaksın demek de dayatmaya girer arkadaşlar. E, çocuk sahibi olmak, eşler özellikle çocuk sahibi olmak isterlerse bu süreçte eşler birbirine destek olmalılar. Görevleri paylaşımını daha çocuğu yapmadan önce paylaşmaları gerekiyor ki daha sonrasında problem yaşamasın. Maalesef ki öyle bir çağın içerisine geldik. Ee, ve planlı programlı olarak insanlar bunları ayarlıyorlar. Ve burada diyoruz sorumluluk taşıdığımızda ortam oluşturmamız gerekiyor. Yani fedakarlık yaparken kişinin kendi sınırlarını zorlamaması gerekiyor. Ve sürekli olarak bir denge içinde olması gerekiyor ki daha sonra karşı tarafa, e, sitemde bulunmasın. Ve yaparken bunu gönül rızasıyla yapmak gerekiyor. Severek, sevgisini katarak yapması gerekiyor. Yoksa piramit dediğimiz o üçgeni ne yapmış oluyoruz? Sistemini bozmuş oluyoruz. Aile yapısını bozmuş oluyoruz. Eşler birbirlerine fedakarlık yaparken bu Fedakarlıkların karşılıklı ve sağlıklı bir şekilde olduğundan da emin olması gerekiyor arkadaşlar. Emin olmadığınız şeylerde karşılıkta anlayış yoktur, sevgi yoktur ve saygı yoktur. Eğer bunları gözetirseniz fedakarlığınızın da göz önüne çıkmasına neden olursunuz. Evet, bugün size aktarmak istediklerim bunlardı. Sürçülisan ettiysek affola. Evet, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Hoşça kalın, esen kalın.